Denizli Metropol'den merhaba. Fotoğrafın Dili Olsa programında yine sizlerle beraberiz. Her pazartesi ve perşembe günleri saat 22'de sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyorum. Size ilk önce bir fotoğraftan başlamak istiyorum. Bu fotoğraf 1978 yılında Denizli Özel İdare Havuzu'nun bulunduğu Pamukkale'deki yerinde çekilmiştir. Burada Turizm Derneği zaman zaman vali nezdinde toplantılar yaparlardı. Bu fotoğrafta da zamanın valisi Sabahattin Savacı, Behçet Çomakoğlu, diş hekimi Coşkun Önen, Raşit Özkardeş, Turizm Müdürü Özden Çandır ve Valilik Özel Kalem Müdürü Süleyman Bassorgun. Bu fotoğrafta görüldüğü gibi çok nezih bir toplantı. Zannederim bu fotoğrafta da Deniz Valisi'nin veda yemeğini veriyor Turizm Derneği. Turizm Derneği Başkanı da Behçet Çomakoğlu, Vali Bey'in yanındaki ve Turizm Derneği üyeleriyle beraber sade bir toplantıyla beraber toplanmış bulunuyorlardı. O zamanlar Deniz Turizm Derneği ne yapardı? Deniz Turizm Derneği travertenlerin beyazlanması, zaman zaman hangi günler, ne zaman su verileceğine birkaç adamla bu işi yönetirlerdi. Ve o kişiler zannedersem birisinin ismi Mustafa'ydı. Bu Ecirli köyündendi kendileri. Ve onlar her hafta suyun nereden, ne zaman verileceğini bilirler. O suyu keserler. Su güneşle beraber kalker çözüntüsü olduğu zaman da travertenler bembeyaz kalırlardı. Ve neticede Turizm Derneği bunu yıllarca devam ettirdi. Bunun geliri nereden oluyordu? Bunun geliri Özel idare bütçesinden karşılanır. Çünkü orada su veren iki kişi vardı bildiğim kadarıyla. Ve orada bir de dükkanlar vardı. <coughs> Bu dükkanlarda hediyelik eşya satan genellikle o İcirli köyünden olan kişilere kiralamak suretiyle oradan bu masrafları karşılamaya çalışılırdı. Ve uzun yıllar bu şekilde devam etti. Ta ki oteller yıkılıncaya kadar. Oteller yıkıldıktan sonra bu dükkanlar da oradan kaldırıldı. Hiçbir şey orada kalmadı. Ve Pamukkale'ye gezmeye gelenler o işte kuzey kapısından, güney kapısından girerken gidecekler ama orada bir tuvalet yok. Ne yapacak turistler? Zaten gelenler yaşlı kişilerdi. Ve en sonunda orada seyyar tuvaletler yapıldı. Bu seyyar tuvaletler, şimdi ben uzun zamandır gitmedim oraya. Hala duruyor mu durmuyor mu bilmiyorum. Ama kısa sürede gidip bir bakmak istiyorum. Merak ediyorum artık. Pamukkale'yi nedense artık bizim deniz halkı bile unuttu. Ki ben bile unuttum yani. Eskiden her hafta mutlak suretle giderdik, gezerdik. Orada fotoğraflar çekerdik. Ama şimdi maalesef yıllar önce çektiğim fotoğrafları artık anımsıyorum ki çok güzel kareler yakalamışız o zaman. Şimdi yine de Pamukkale'den bir hatıra fotoğrafı göstermek istiyorum. Bu denizlerin çok yakından tanıdığım inşaat mühendisi Ozan Saraçoğlu ve eşi Sezgin Hanım. Bu fotoğraf Denizli Pamukkale'de bulunan Korum Otel'in tam çıkış kapısıdır. İlk girişte bir taş duvar karşılar sizi otelin girişinde ve ondan sonra bir tünelden geçer, salona geçerdiniz. Salonu bitirdikten sonra da travertenlere doğru bakan bir havuzu vardı. Bu havuz da çok güzel bir havuzdu o zamanlar. Denizli turizmine uzun yıllar Korum Otel hizmet etmiştir. Tabii bu oteller olmamış olsaydı belki Pamukkale'ye bu kadar yakından dünya tanıyamayacaktı. Çok emek verdiler. Gerek Tucson Otel olsun, Korum Otel olsun, Mister Otel olsun, diğer ufak tefek olan oteller de vardı burada.
Ve neticede şu anda artık Karahayıt'ta yapılan son sistem güzel otellerimiz de var. Termik, termal otellerimiz de halkın hizmetine sunulmuştur. Bir başka fotoğrafta da Denizli'nin duayen tekstilcisi Mustafa Kaynak. Mustafa Kaynak bayrağını rahmetli babası Kazım Kaynak'tan almıştır. Kazım Kaynak kendisi tekstilcidir ve bu tekstil ürünlerinin Denizli'de yaparken birçok kişiye de iş vermiştir. Ve kendisi de Denizli'de kurulan Pamukkale Üniversitesi'nin vakıf üyesiydi. Ve Pamukkale Üniversitesi'ne de çok büyük maddi katkılar da olmuştur. Oğlu Mustafa da babasının yolunda gitmekte. O da birkaç okul yaptırmıştır kendisi. Fotoğrafı İzmir'de bir mermer fuarında, gala gecesinde Faber Mermer'in organize ettiği bir gala, iş adamlarına verilen bir gala yemeğiydi. Bu gala yemeğinde de Mustafa Kaynak ve eşi Nalan Hanım da katılmışlardı. Ve kendilerini de tebrik ediyorum bu tip katkılarından dolayı. Allah yollarını açık etsin diyorum. Teşekkür ediyorum. Faber Mermer kurucusu İbrahim Cinkaya gerçekten de çok müteşebbis bir insandı. Kendisi aslında mobilyacıydı. Mobilya üzerinden mermere geçti ve mermerde çok büyük ataklar yaptı. Ve dünya markası oldu Faber Mermer. Arkasından oğulları Yasin Cinkaya ve Yavuz Cinkaya geldi. Onlar da babasının yolunda yürümeye çalıştılar. Fakat yıllar içerisinde bazı aksaklıklar oldu. Olabilirdi. Ama yine de Ben Faber Mermer'i tebrik ediyorum. Çünkü bir dünya markası olmuştu Denizli. Mustafa Kaynak kendisi esas tekstilcidir. Ama mermerciye de el attı. Mermerde de büyük başarılar kazandı kendisi. Kendisini de huzurlarınızda tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Fotoğrafın Dili Olsa programının sonuna geldik. Fotoğrafın Dili Olsa programını her pazartesi ve perşembe günleri saat 22'de Denizli Metropol'ün YouTube sayfasından ve Denizli Metropol Haber Portalı üzerinden izleyebilirsiniz.